Şimdi bir dakika kendi mikini açıyorum. O neredeydi o? Burada mıydı? Bir dakika dur. Şimdi bakın burada benim panelimmiş bu. Yayıncı diyelim. 2022 Twitch özetiniz. Bizi bir araya getirdiniz. 163 yayın yapmışım. 27 milyon izlenen saatim var. Oluşturulan klip 784 bin. En yüksek ezi dedi izleyici mi? 168 bin. Bu 168 bin yüksek ihtimal şey. R-Place değil mi? R-Place'miş. Ve topluluğunuz da daha büyüdü. 84 bin abone. 998 bin yeni takipçi. 2 milyar mı bu? Sohbet mesajları 14 milyon. Kanal sadakat puanı 2 milyar plus. Favori ifadeler. Elraen Gus kullanılmış 1,5 milyon kez. Elraen oy kullanılmış 600 bine yakın. 381 bin Türk bayrağı. BB. Tamam, bunu geri kalanını silelim amına koyayım. Kimse kullanmıyormuş. 17 bin kahverengi karınca. <laughs> Favori kategorileriniz Just Chatting, Ranch Simulator, Mount & Blade, Grounded. Evet. Özellikle tutkun olduğunuz sadece sohbet kategorisi yıl boyunca en çok yayın yaptığınız kategori oldu. Gerçekten takdire değer. Twitch özetinizin, geç bunu. Bu ne? 163 yayın, 26 milyon izlenen saat, izlenen gün 1 milyon, 1.12 milyon izlenen gün. Toplam abone, toplam takipçi 3 milyon 3 milyon 720 bin, 2 milyar 14 milyon. Vay be. Buna koyayım. Rakamlara bak. Enteresan. Çaycıya bak, yollamış mı? 40 yapar. <laughs> Bekle dur bakacağım. Hugin 885 saat izlemiş. Hugin Photoshop mu yaptın lan buna? La Vista 684 saat. Bak bunlar çok ideal saatler ha. Zaten o kadar yayın yapmışımdır. 1000 saatim vardır herhalde. Burada ismimi oku diye götümü yırtıyorum. Burada kaç saat daha ismi okumuyorsun. Okumayacağım lan. Sen ne izlemişsin ha? Ben Twitch izlemiyorum ya. Benim Twitch izlediğim çok nadirdir. Bizim ekip vardır. İşte onları söyledim zaten az önce. Güzel ama böyle bir özet getirmesi güzel. Açmıyormuşum değil mi? Aslında Amorant varmış.
Ya bak göstereyim. Bu benim izleyici ha. 376 saatim varmış lan bir yılda. Sadakat puanı bu attığım ifadeler. Bundan niye 33 defa atmışım <laughs> koyayım? Herhalde Rivals'ta. 302 kişi, 302 tane hediye abonelik atmışım. Yanlış yorumlamıyorsam. Ha evet, sevgi yaymışız bak. Modluk yapılan kanal, modluk yapılan saat. Ulan şu an benim modlardan daha fazla çalıştığımın kanıtı bu amına koyayım. 293 kanalda modmuşum. Herhalde oğlum, modluk yapıyoruz. Her birinden 350 lira alıyorum. Hayırdır amına koyayım. Favori yayıncılarım. Karınca Çiftliğim çok seviyorum ya. 120 saat izlemişim yavşağı. Gönderilen mesaj 832 <laughs> mesaj niye attıysam kendi kanalıma. <laughs> 9000 sadak 2 ayda abone olmuşum. Rani izlemişim 43 saat. Oğlum ömrümü vermişim lan. Vallahi ömrümü vermişim bizim ekibe bak. 11.000. Baboli var 16 saat. Kordi var 21 saat. 43 saat Rane, 120 saat Karınca Çiftliğim. Bismillahirrahmanirrahim. Favori kategori. Oh. <laughs> ASMR falan çıkıyormuş. Bak bu zaten direkt Rivals dönemi. Bu Just Chatting. Burada Animals. Bak bir de benim arkadaşlar bak ne Instagram'da ne böyle burada fake hesabım da yok. Hani açıyor ya millet böyle lan dur ifşalanmayalım diye. Ben de o da olmadığı için en fazla birini bir şeyini merak ettiysem yaptığım birdir ikidir, o da gizliden açıp bakmışımdır birkaç saniye. Bu yani. Bu kadar. <laughs> Atlıyorum. Bu yukarıdakilerin özeti zaten. Evet, pek iyi bir izleyici değilmişim ama emek veren bir yayıncıymışım. <laughs> Onu fark ettim. Vakit olmuyor baba, yoksa otur izlerim. İzlenen gün nasıl bir algoritma ya? Arkadaşlar toplam 14 milyondan fazla mesaj atmışsınız chat'e. Vay amına koyayım.